A kenarı da beş. Buradan ilk şeyi seçiyoruz. Buton diyoruz. on iki buçuk çıktı. Doğru. Şimdi de iki, aç, iki kenarı ve bir açısı bilinen. üç, dört, beş. beş olsun. beş olsun. altmış olsun. Buradan ikinciyi seçtik. Yaklaşık on çıkıyor. Üçüncüsü de hepsine şu üç, dört, beş üçgenini bulalım. üç, dört, beş. Bu olmadı.